Evet sevgili gençler, günaydın. Şimdi bizim kanalımızı izleyen herkes genç. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Sebebi de şu. İnsan öğrenmeyi bıraktığı gün yaşlanır. Eğer öğrenmeye devam ediyorsanız hangi yaşta olursanız olun mutlaka gençsiniz. Dolayısıyla ben de sizlere bundan sonra gençler, genç girişimciler diye hitap etmek istiyorum izin verirseniz. Evet gençler, bundan önceki videolarımızda yarı değerli taşlarla ilgili bir girişimcilik hikayesi başlatmıştık. Bu arada yavaş yavaş girişimcilik konularına da girmeye başlamıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Daha önce iş fikrini, vizyonu, misyonu, yarı değerli taşların nerelerde bulunduğuna ilişkin videoları çekmiştik. Şimdi burada bir iki konuyu aydınlatıp bugün satış ve pazarlamaya biraz değineceğiz. Ve bu video içinde satış ve pazarlamayı anlatacağımızı söylemiştik. Değerli arkadaşlar, şimdi bu vizyon ve misyonun belirlendikten sonra biraz hedeflerinizin de net olması gerekiyor artık. Vizyonla hedef kavramı biraz karıştırılıyor zaman zaman. Biz de bunu ifade ederken bazen vizyonun yerine hedef kavramını kullandığımız oluyor. Bu çok doğru bir tanım değil. Bunu şöyle düzeltelim. Hedefler arkadaşlar kısa, orta, uzun vadeli olarak belirlenir. Hedefler nettir, ölçülebilir, tartılabilir, zamana bağlıdır, düzeltilebilir ve mutlaka düzeltilmesi gerekir. Ve başarıya ulaştığınızın ölçüm, ara performans kriterleridir hedefler arkadaşlar. Şimdi genellikle küçük işletmeler için kısa vadeli hedefler 1 yıla kadar olan hedefler, orta vadeli hedefler 3 yıla kadar olan hedefler, 3 yıldan sonrasında da uzun vadeli hedefler olarak tanımlanır. Bu bazen büyük işletmeler için 3, 5 ve sonrası olarak da tanımlanabilir. Ama sizler için, yeni girişimciler için arkadaşlar 1, 3 ve sonrası için konulan hedefler net olmalı, ölçülebilir olmalı, düzeltilebilir olmalı ve bir performans kriteri niteliğinde olmalı arkadaşlar. Vizyonunuzu belirledikten sonra, misyonunuzu ortaya koyduktan, yazılı hale getirdikten sonra arkadaşlar artık yapmanız gereken konu hedeflerinizi net olarak yazılı hale getirmek. Önce oturup bir yıllık kısa vadeli hedeflerinizi, işte bir yıl içerisinde işletmemi kuracağım, bir yıl içerisinde makinalarımı alacağım, bir yıl içerisinde müşteri sayısını 50'ye çıkartacağım, bir yıl içerisinde şunları yapacağım gibi. Ancak hedeflerin, tekrar söylüyorum, ölçülebilir, net, tanımlanabilir ve sonuçlarının düzeltilebilir. Tam başarıya ulaştıysanız da daha büyük, büyütülebilir şekilde net, ölçülebilir ve zamana bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hedeflerle ilgili bu belirleyici tanımı da yaptıktan sonra Biraz değerler konusuna değinelim. İşletmenizin vizyonu, misyonu, kısa, orta, uzun vadeli hedefleri belliyse artık işletmenizle ilgili arkadaşlar değerlerinizi yazılı hale getirmeniz gerekiyor. Değerler nedir? İşte etik olmak, müşteriyi kandırmamak, ahlaki davranmak, çevreci olmak, işletmeyi kimseye zarar vermeyecek şekilde kurgulamak, işletmenin stratejik ortaklarını kâra dahil etmek, optimizasyon anlatmıştık bu konuyu. Evet, şimdi isterseniz hemen biraz satış pazarlamaya doğru değinelim. Bu arada çok değerli, bütün izleyicilerimiz çok değerli şüphesiz. Ancak çok değerli eleştirileriniz geliyor arkadaşlar. Bazı izleyicilerimizden çok haklı noktalara değiniyorlar. Beklentileri var. Bunlara da çok memnun oldum. Birkaç arkadaş strateji konusunu biraz açmamızı söyledi. Birkaç arkadaş risk konusunu tanımlamamızı söyledi. Bunları ki ilerleyen videolarda çok detaylı, detaylı anlatacağız. Şimdi gelelim satış ve pazarlamaya. Satış ve pazarlama arkadaşlar bir işletmenin bel kemiğidir. İşletme tamamen pazarlama üzerine kurgulanır arkadaşlar. Pazarlama fonksiyonunu aradan çıkarttığınız zaman işletmeyi çöpe atın. Eğer bir işletmenin pazarlama fonksiyonu yerine gelmiyorsa, yani satış sonucu oluşmuyorsa, işletme satış yapamıyorsa, kasasına para girmiyorsa işletme direkt çöp arkadaşlar. Çünkü işletme niye kurulur? Müşteri için, müşterinin bir beklentisini karşılamak için ve o beklentiye karşılık para kazanmak için kurulur. Bir hayır kurumu kuruluşu değildir. Bir hayır kurumu veya sosyal kuruluş olmadığımıza göre bizim de bu işletmeden ne beklentimiz var? Çok doğal olarak kar, satış beklentimiz var. Şimdi buradan devam edelim arkadaşlar. Peki satış ve pazarlama kavramları nedir? Niye karıştırılıyor? Bunları biraz tanımlayalım. Satış arkadaşlar, tasarladığınız, satmayı planladığınız ürün ya da hizmetin mübadele anının ismidir. Yani ürün ya da hizmetinizi verip parayı aldığınız anın ismine satış denir. Bir mübadeledir, bir değişikliktir. Yani parayla ürün ya da hizmetin değiştirilmesi işlemidir. Ancak bu basit anlatımla tabir edilen satışın gerçekleşmesi için bunun arkasında koskoca dağlar gibi bir pazarlama planı vardır arkadaşlar. Eğer pazarlama planınız doğru değilse, kurgu doğru değilse, o süreci doğru yönetemiyorsanız asla ve asla satış işlemi gerçekleşmez. Bunun en güzel örneğini çarşıya çıktığınızda ya da AVM'lere gittiğinizde alışveriş merkezlerinde görürsünüz. Bazı işletmelerin kasasında kuyruk vardır. Millet satış yapmak için, yani alış yapmak için daha doğrusu nedir? Kasada kuyruktadır. İşletme daima ne yapar? Tıkır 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 satış yapar. Bazı işletmeler vardır ki bekler. Satışı gerçekleşmez. Bu çarşıda da böyledir. Ve birçok işletme satış işlemini gerçekleştiremediği için de ne yapar? İşletme hayatından, ticaret hayatından çekilir. Yani kapatır işletmesini. İşte dolayısıyla arkadaşlar bu çok basit tabir edilen, insanlara çok da kolay görünen, işletmeyi açmadan önce ya nasıl olsa satmanın bir yolunu buluruz, nasıl olsa bu ürünü alan olur şeklindeki ön yargıyla hareket ettikleri için satış işlemi gerçekleşmez, kasaya para girmez ve işletme maalesef beklentilerini hiçbir zaman bulamaz. Peki o zaman pazarlama nedir? Satış bu kadar net bir tanımsa, satış bu kadar kısa bir sürecin ismi ise pazarlama nedir? Pazarlama bir süreçtir arkadaşlar. İşletmenin kurulduğu günden hayatını devam ettirdiği zamanın tamamını kapsayan bir sürecin adıdır pazarlama. Ürünün tasarlanması, ürünün gramajlanması, etiketlenmesi, ambalajlanması, müşteriye tanıtılması, müşteri beklentilerinin alınması, müşterinin memnuniyetinin ölçülmesi, memnuniyetinin ölçülmesinden önce satışın yapılması, satışın sonrasında müşteri memnuniyetinin ölçülmesi, varsa servis, güvence, garanti hizmetlerini de kapsayan, yani gördüğünüz gibi birçok fonksiyonu bir arada tanımlıyoruz pazarlamayı tanımlarken. Ne yaptık? Ürünün tedarikinden başladık, ham maddesinden, tedarikinden, tasarlanmasından, onun üretilmesinden, gramajlamasından, etiketlenmesinden, ambalajlanmasından, satışından, satış sonrası hizmetlerin yani servis, garanti, güvence gibi hizmetlerin de tanımlanmasını hepsini içine alarak bir tanım koyduk ortaya. Dolayısıyla satış ve pazarlama bu kadar aslında farklı kavramlardır. Dolayısıyla doğru bir pazarlama planınız yoksa satış da gerçekleşmez. O halde şimdi pazarlamayı ne yapalım? Biraz daha derinlemesine inceleyelim arkadaşlar. Pazarlamanın amacı nedir? Müşterinin beklentisine cevap vermek ve bu beklentinin karşılığında bir gelir elde etmektir. Dolayısıyla o zaman müşterinin tanımlanması gerekir. Bize bu parayı ödeyecek, bu satışı yapacağımız müşteri kimdir? Bu müşteri nerededir? Bu müşterinin satın alma alışkanlığı nedir? Bu müşterilerin bizden beklentisi nedir? Ve bizim rakiplerimizden farkımız ne olacak ki bu müşteri bizi tercih etsin? Artık hiçbirimiz pazarda yalnız değiliz arkadaşlar. O monopol piyasalar geçti. Eskiden tekeller vardı, tek şirketler vardı. İşte belli ürünü belli bir yerden almak zorundaydınız falan. Asla artık böyle bir kavram yok. Her şeyin alternatifi var. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok inovatif, özel bir ürün üretmiyor iseniz. Şimdi pazarlama kavramını doğru oturturursanız, pazarlama planını doğru yaparsanız, müşterilerin görüşünü önceden alırsanız, müşterilere sorarsanız sonradan müşteri bana mı sordun demez. Bu bana mı sordun sorusu çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü işletmeyi açtığınız andan itibaren müşterinin gözüne bakmaya başlayacaksınız. Gel bizden alışveriş yap, bize para ver, biz de işletmemizin hayatiyetini devam ettirelim. O zaman ne yapmak lazım? O parayı size niye vereceğini önceden ona sormanız lazım arkadaşlar. Onun görüşünü almanız lazım. Çünkü müşteri sizin en büyük itici gücünüzdür. En büyük stratejik ortağınızdır. Ne demek stratejik ortak?
Sizin o belirlediğiniz vizyona ulaşmanızı sağlayacak en önemli kişidir müşteri. Eğer müşteri dükkanınıza gelmiyorsa, müşteri internetten sipariş vermiyorsa, müşteri gelip ürününüzü almıyorsa, size para ödemiyorsa arkadaşlar, işletmeniz asla ve asla ayakta duramayacaktır. Ve birçok işletme maalesef birçok girişimci bu konuyu biraz hafife alır. İşte pazarlama planı benim kafamda canım, ne olacak? Ben bu ürünü satamazsam kim satacak? Benim çok güzel ürünlerim var, hizmetlerim var diye yanlış yanılgılarla, ön yargılarla pazara çıkar. Ancak çıktığı anda müşteri onu zorlamaya başlar. Müşterinin sizi zorlamaması için onun biraz zafiyetlerini, biraz beklentilerini, biraz bu zafiyet konusu istismar olarak algılanmasın arkadaşlar. Yani tedarik edemedikleri, beklentilerine cevap bulamadığı ürünleri, hizmeti sunmayı anlatıyorum burada. Sunduğunuz anda arkadaşlar, müşterinin bu beklentilerine cevap verdiğiniz anda satışta gerçekleşmeye başlayacaktır. O halde pazarlama planını yapmadan önce mutlaka müşterilerin görüş ve önerilerinin alınması, beklentilerinin bilinmesi, buna pazar analizi deniyor arkadaşlar. Pazar analizini yapacaksınız mutlaka. Bu analizi yapmazsanız eğer asla ve asla satış işlemi gerçekleşmeyecektir. Ya da çok cüzi gerçekleşecektir. Çok zorunlu olarak birkaç kişi bir şeyler alabilir belki hatır için, gönül için, şu için, bu için ama bu kalıcı bir müşteri profili değildir. Dolayısıyla biraz başa dönüp toparlayacak olursak arkadaşlar, satış işlemi dediğimiz paranın verilip ürün ya da hizmetin alındığı anın gerçekleşmesi için, işletmenin hayatta kalabilmesi için arkadaşlar doğru bir pazarlama planı, doğru bir ürün tasarımı, doğru bir etiketlendirme, doğru bir fiyatlandırma, doğru bir sunum, doğru bir tanıtım, doğru bir hizmet, doğru bir lojistik mutlaka ve mutlaka geçerlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işletme süreçlerinin tamamını tanımlıyoruz pazarlamayı tanımlarken. Tekrar söylüyorum, pazarlamayı aradan çekip aldığınız anda işletme çöp arkadaşlar. İşletmenin hiçbir diğer fonksiyonlarının hiçbir önemi kalmaz. Zaten Peter Drucker'ın bu konudaki sözünü de söylemiştik. İşletmeler için iki önemli fonksiyon vardır. Gerisi tamamen maliyettir, teferruattır. Onları outsource dediğimiz dış kaynak kullanımıyla temin edebilirsiniz. Ürünü başkasına yaptırırsınız, lojistiği birine yaptırırsınız, depolamayı bir yerde yaptırırsınız ama pazarlamayı arkadaşlar ve inovasyonu mutlaka ve mutlaka kendiniz planlamak, yapmak ve burada iddialı olmak zorundasınız arkadaşlar. İnovasyon konusunda anlatacağım. O çok uzun bir konu. İnovasyon çok basit bir kavram gibi görünen ama işletmenin gene bel kemiği olan bir kavram arkadaşlar. Onu da bir başka videoda anlatacağım. Şimdi pazarlamaya geri dönecek olursak arkadaşlar, tekrar söylüyorum, analiz edilmiş bir müşteri profili, onların nerede olduklarının belirlenmesi, onlara ulaşacak kanalların mutlaka mutlaka oluşturulması ve hangi kanallarla ulaşacağımızın da baştan belirlenmesi.
Artık elektronik ticari ortamlarda mı ulaşacağız? Yoksa gidip bizzat müşteri ziyaretleriyle mi ulaşacağız? Mektupla mı ulaşacağız? E-mail ile mi ulaşacağız? Telefonla mı ulaşacağız? Nasıl ulaşacaksak arkadaşlar, ya da onların bize gelmelerini mi sağlayacağız? Onların bizi ziyaret etmelerini mi sağlayacağız? Ya da biz onları gidip ziyaret mi edeceğiz? Müşteriyi nasıl bulacaksak arkadaşlar, bunun yolunu mutlaka işletmeyi kurarken bulacağız ve günü geldiğinde de müşterimizi bulacağız. Bulduğumuz anda onun ihtiyaçlarının giderilmesini sağlayacağız ve satış işleminin gerçekleştiğini o zaman ne yapacağız? Rahatlıkla göreceğiz. Şimdi burada satış ve pazarlama kavramı anlaşıldı diye düşünüyorum. Dolayısıyla pazarlama planının yazılı olması, müşterinin bulunduğu noktalarda ulaşım kanallarının mutlaka açık olması, onlara bir şekilde ulaşmamızın sağlanması, onların istek ve taleplerinin yerine getirilmesi, doğru bir fiyat politikası. Bu fiyat konusunda anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki video belki fiyat konusu olabilir. Çünkü fiyat bazen öyledir ki fiyat deyince herkes ucuz fiyat algılıyor. Asla böyle değil. Fiyat belki bazen çok yüksek tutulması da gerekebilir. Örneğin çok lüks bir mağazaya girdiğinizde asla ucuz bir beklentiyle girmezsiniz. Başka bir beklentiyle girersiniz. Nedir o? Kalite beklentisiyle girersiniz. Dolayısıyla sizin de işletmenizde iki noktadan birine odaklanmanız gerekiyordu. Ya fiyata ya kaliteye. Şimdi dolayısıyla fiyatı belirleyen faktörleri ve fiyat konusunu başka bir videoda uzun uzun anlatacağız. Ancak bugün biraz mecburen kısa tutuyoruz. İnsanlar zaman almamak için satış ve pazarlama konularına biraz değindik. Tekrar söylemek gerekirse yazılı bir pazarlama planı, mutlaka müşteri profilinin belirlenmesi, müşterilere ulaşım kanallarının açık olması, onların görüşlerinin önceden alınarak bir pazar analizini, bir pazarlama araştırmasını, pazar araştırmasını mutlaka yapılmış olması, ürünün tanımlı, ölçekli, düzeltilebilir, müşteriye sunulabilir, müşteri beklentine cevap verebilir nitelikte gramajlanması, ambalajlanması, etiketlenmesi, satış işleminin gerçekleşmesi ve satış sonrası güvence, garanti, artık neyse müşteri memnuniyetinin ölçülmesi, eksiklerin giderilmesinin yapılması gerekir arkadaşlar. Burada bir tanımlamayla bu videomuzu bağlayalım. Tanımlama da şu: sizin bu işleri gerçekleştirirken en büyük stratejik ortağınız müşteridir arkadaşlar. Tatmin olmuş bir müşteri, ürün ve hizmetlerinizden beklentilerine cevap almış, ödediği ücreti asla ve asla aklına gelmeyen, mutlaka herkes ödediği parayı düşünür ama o hizmetin karşılığını, o paranın karşılığını hizmet ya da ürün olarak almışsa bu çok insanın gözüne gelmez. Dolayısıyla ürün ya da hizmeti müşteriye sunulduktan sonra müşterinin tatmin olması konusunu söylemiştik arkadaşlar. Burada konunun başlangıcında söylediğimiz şeye tekrar dönecek olursak, Müşteri sizin en büyük stratejik ortağınızdır demiştik. Evet, nedir bu stratejik ortaklık? Müşteri sizden alışveriş yapmaya devam ederse işletmeniz devam edecektir. Hatta bunun daha iyisi nedir? Müşteri birilerine sizi tavsiye ederse, yani sizin satış temsilciniz durumuna dönüşürse, sizin bir gönüllü tanıtıcınız olursa arkadaşlar, işte o zaman o işletmeyi kimse tutamaz. Eğer her müşteriyi bir satış temsilcisine dönüştürebilirseniz, her müşteriye reklamınızı yaptırabilirseniz, her müşteri sizin için gittiği yerlerde iyi şeyler söylerse ve yanına birini daha alıp işletmenize getirirse, işte o zaman nedir? İşletme büyümeye devam eder ve kalıcı olur. Burada bu tanımlamayla bağlayalım. O zaman benim de sizden bir basit isteğim var arkadaşlar. Lütfen siz de bu kanalın gönüllü temsilcileri olun. Siz de bir arkadaşınıza bu kanalı tavsiye edin. Biraz abone sayımızı artıralım ve bu verdiğimiz hizmetleri biz de artırarak sizlere vermeye devam edelim. Bu dilek ve isteklerle bu videomu da bitiriyorum. Bütün girişimci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepinize güzel günlerde güzel karlı işletmeler kurmanızı, kar etmenizi, başarı hikayelerinizi bizle paylaşmanızı istiyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.